Hayatınızda belki de ilk kez ayağınız taşa takılmış ve tökezlemişsiniz. Ancak bunu fırsata çevirip hayatınızı yeniden şekillendirebilir, yeni bir bakış açısıyla dünyaya bakabilirsiniz. Tökezlemişsiniz ama yine de hala ayaktasınız. Ayaktayım değil mi? Evet, ayaktasınız. Kendinizi zorla düşürmezseniz hala ayaktasınız. Din kitapları bile ölünce içi birbirinden güzel hurilerle dolu bir cennet vaat eder insanlara. Bu cenneti öbür tarafa gitmeden yaşamayı hangi erkek istemez? İstemem diyen ya beceremiyordur ya parası yoktur. En kötüleri de kılıbık erkeklerdir. Karılarından ödleri kopar. Bunlara sinir olurum ben. Bir de bizim gibileri ayıplamaya kalkar bunlar. Karısını ya da sevgilisini aldatmayan bütün erkekler için böyle mi düşünüyorsunuz? Sayın doktorum, işin doğasında var bu. Siz şimdi içinizden neler geçiriyorsunuz bilmiyorum ama gerçek aynen böyle. Tek eşlilik filan hep hikaye. Bir düzen kurmak için söylenen palavralara kanmayın lütfen. İşte bütün samimiyetimle her şeyi anlatıyorum size. Ha, bir de şu var. Siz ruh doktorusunuz. Ama erkeklerin çoğu böyle şeyleri, ruh doktoru bile olsa kadınlara anlatmaz. İşte bu doğru diyorum içimden. Mecbur kalmadıkça bunları kadınlara anlatmak istemezler. Galiba bütün bunlarla övünüyor bu adam. Öyleyse siz neden anlatıyorsunuz? Madem kendi ayağımla geldim buraya, her şeyi anlatmam gerekmez mi? Biraz da bu yönünüzle övünüyorsunuz gibi geliyor bana. Tabii övüneceğim. Pek çok erkeğin yapmayı hayal edip de yapamadığı şeyleri anlatıyorum size. Erkekler arasında böyle şeyler zaten övünç meselesidir. Birbirimize anlatır anlatır güleriz. Gülmek neden? Bunu çocukların anne babalarından gizli yaptığı yaramazlıklarla övünmesine de benzetebilirsiniz. Öyle değil midir? Çocuklar en çok anne babalarının çok kızacağı tehlikeli şeyleri yapmayı sever ve arkadaşlarına bunları anlatarak övünür. Biraz da işin içinde kendini kanıtlamak var galiba. Olabilir. Bir erkeğin en büyük kanıtı işte bu tür yaramazlıklardır. Bunlar bitti mi? Sen de bittin demektir. Kadınları çok sevdiğiniz belli ama onlarla sevgi dolu, içinde güven ve huzur olan bir ilişki kurmuyorsunuz. Çok zengin bir açık büfeden aç kalkıyorsunuz. Sunulan bütün yemeklerin sadece tadına bakıyorsunuz. Kamınız doymuyor. Üstelik çok kötü besleniyorsunuz. Hiçbiriyle doğru dürüst bir ilişki yaşamamışsınız.
Doğru dürüst ilişki dediğiniz nedir ki? Evde beni bekleyen, her türlü bakımıma özen gösteren bir karım var. Ötekiler de beni heyecanlandırıyor. Canlı, keyifli bir cinsel yaşamım oluyor. Bir erkek daha ne ister ki? Hayatı paylaşmıyorsunuz onlarla. Hayat dediğiniz bu değil mi? Ne? Cebinde paran, evde karın, dışarıda sevgililerin. Benim için hayat bu işte. Demek onun için hayatın anlamı bu. Aslında tarafsız düşününce söyledikleri yalan değil. Belki de bütün erkekler bir süre bunu ister. Ama onun hayatında bu durum süreklilik kazanmış. İlk gençlik yıllarında bunlar kulağa hoş gelebilir. Ama bütün bir ömrü sadece yepyeni kadınlar tanıyarak, onlarla hiçbir duygusal ilişki kurmadan sadece yatarak, kalkarak geçiren bir erkeğin mutlu olması, kendine saygı duyması, hayatına anlam vermesi zor gibi geliyor bana. Onu bütün parasını kırmızıya yatırmış bir kumarbaza benzetiyorum. Bir süre gerçekten de çark dönmüş ve hep kırmızı gelmiş. Ama şimdi sıra siyahta. Hiç kendinizi yalnız hissettiğiniz olmuyor muydu? Yalnız mı? Hiç sevmem ben yalnızlığı. Allah korusun, İnşallah hiç yalnız kalmam. Demek yalnızlıktan korkuyor. Belki de bunun için bir değil, birçok kadın olsun istiyor hayatında. Aklı sıra kendini garantiye alıyor. Ama bilmiyor ki kadınlar hep kırmızıda. Bütün kadınlar seviyor ama onlara hiç değer vermiyorsunuz. İnsanın yalnızlığını büyük kalabalıklar gidermez. Sizinle hayatı paylaşacak, sevdiğiniz biri olsa çok daha iyi hissetmez misiniz kendinizi? Vardı. Vardı ama gitti işte. Fatoş'tan mı söz ediyorsunuz? Ona neden Fatoş diyorsunuz? Fatoş değil miydi adı? Ben ona Fadi derim, siz Fatoş diyorsunuz. Ensemden başlayan teri Allah'tan sadece ben hissediyorum. Fatoş'u tanıdığımı asla bilmemeli. Her neyse işte. Demek Fadi ile hayatı paylaşıyordunuz. Ne bileyim ben, yaşayıp gidiyorduk işte. Ben memnundum ondan. Memnunmuş. Fadi ötekilerden farklıydı. Fadi Madi değil işin aslı. Siz bana eski Kenan'ı geri getirin. Bunlara pabuç bırakmayan, gülüp geçen, biri olmazsa biri daha diyen Kenan'ı. Susuyorum. Bu söze karşı ne söyleyebilirim ki? Çocuk gece bir tutturuyor. Gerçekler onu sandığımdan daha çok korkutuyor. Benim suskunluğumdan hoşlanmadı. Üzülmeyi, sıkılmayı hiç sevmiyor. Aniden aklıma yepyeni bir şey gelmiş gibi dönüyor bana. Gözlerinde muzip bir gülümseme var. Nasıl bu kadar çabuk değişebildi?
Acaba bana nazar mı değdi? Kurşun mu döktürsem acaba? Benden ümidi kesti. Çareyi falcıda, büyücüde arıyor. Bu adam acaba kendini çok çaresiz hissettiği için mi böyle yapıyor, yoksa böyle şeylere gerçekten mi inanıyor? Bir şey söylemeden hafifçe gülümsüyorum. Gitmek üzere ayağa kalkarken yine bir şey unutmuş gibi uzun uzun bakıyor odaya. Çok yemiş de yediklerini hazmedememiş biri gibi hissediyorum kendimi. Hemen çıkıyorum muayenehaneden. Birden yağmur başlıyor. Damlalar gittikçe büyüyor ve giderek pırıltılı gümüş tanelerine dönüp ışık yayıyor ortalığa. Karanlığı aydınlatıyor. O hafta Kenan, hocaya bir kere daha gitmiş ama yine de pek düzelememişti. Demek papaz büyüsü öyle kolay bozulmuyordu. Şu adi kadın canı yansın, Kenan sürüm sürüm sürünsün diye yapmıştı bu büyüyü. Ya kadının bedduası tutar da ölene kadar böyle sıkıntı çekerse ne yapardı? Buna nasıl dayanırdı? Hem o yalnız ölmek istemiyordu ki. Gerçi doktorun verdiği ilaçları almaya başladıktan sonra acillere filan gitmekten kurtulmuş, geceleri yatağında uyuyor, dışan çıkmıyor, Fadi'nin evinin önünde sabahlamıyordu ama ilaç onu ne kadar iyi edebilirdi ki? Onun derdi başkaydı. Eski hayatını istiyordu o. Hangi ilaç eski hayatını geri verebilirdi ki ona? Buna rağmen doktora gideceği günleri iple çekiyordu. Doktor ona kadim gibi değil, bir dost gibi davranıyordu. Bu hem iyi gelmiş, hem de onu biraz hayal kırıklığına uğramıştı. Onu beğenmemiş miydi yoksa? Biraz kendini toparlayabilse, eskisi gibi kahkaha atabilse, kendine güvense, her şeyden bu kadar korkmasa kolaydı böyle şeyler. Zaten öyle olabilse, şu Fadi sürtüğünün de bu kadar peşine düşmez, onun için kendini bu kadar üzmezdi. Doktora düzenli olarak gitmeye devam ediyordu. Her ne kadar doktor karısını da getirmesini istemişse de şimdilik bunun bir acelesi yoktu. Hem Handan'la tanışıp da ne yapacaktı? Ne gerekiyorsa zaten kendisi anlatıyordu. Her gidişinde o odada biraz daha fazla kalmak istiyor ama doktorun bundan rahatsız olduğunu biliyor, hareketlerinden bunu anlıyor, yine de zamanında çıkmayı beceremiyordu. Odadan çıkacağı zaman sanki kalbinin üzerine bir ağırlık çöküyor, konuşmalar yarım kalmış gibi geliyor, mutlaka yeni ve önemli bir konu bulmaya çalışıyordu. Hayat hızla akıp gidiyor muayenehaneme geldikten sonra, akşamın nasıl bu kadar çabuk olduğunu anlayamıyorum.
Eve geldiğimde benim için bambaşka bir hayat başlıyor. Evim sıcak ve huzurlu. Eşim ve çocuklarımın beni dört gözle bekliyor olduklarını bilmek hayatıma en büyük anlamı katıyor. Çocuklarım hem bir an önce büyüsün istiyorum, hem de bundan biraz endişeleniyorum. Büyüyecek ve bu evden ayrılacaklar. Tıpkı bizlerin ayrıldığı gibi. O zaman başka bir dönemi başlayacak hayatın. Şimdilik pek tanımadığım, tanımaktan korktuğum bir dönem. Onun için özellikle pazar günleri onlarla olabildiğince çok vakit geçirmeye çalışıyorum. Kızımla mutfağa girip birlikte sebze ayıklıyor, yemek yapıyoruz. Kızım bu işlere çok meraklı. Özellikle içine katmadığımız sebze kalmayan çorbalarda çok başarılıyız. Bir de evdeki büyük fırında pizza yapmak hoşumuza gidiyor. Bu pizzalar neredeyse pazar günlerinin simgesi haline geldi. Çok da lezzetli oluyor. Oğluma gelince onun sevdiği şeyler eline tornavidayı alıp tamir yapmak. Neyse ki babası da anlıyor bu işlerden. Her hafta evde tamir edecek bir şeyler buluyorlar. Bir de bilgisayar merakı var. 6. yaş gününde alındı bilgisayar ama 8. yaş gününde. Bu eskidi, yenisini alın diye tutturdu. Henüz yaşı küçük ama yeniliklere meraklı. Bu bilgisayar ne kadar çabuk eskiyor. Anlamadık gitti. Meğer her yıl yeni bir modeli çıkıyormuş. Zaten evde bilgisayarın dilinden Hasan'dan başka anlayan yok. Ondan 5 yaş büyük olmasına rağmen Yağmur bile bilgisayarı onun kadar iyi kullanamıyor. Bugün yine Kenan Bey gelecek. Bütün ısrarlarıma rağmen bana ne eşini getirdi ne de geçmişine ait tek kelime etti. Bu konudaki suskunluğunu anlayamıyorum. Ama her zamanki gibi üzerine fazla gitmemeye özen gösteriyorum. Aslında ilaçlar etkisini gösterdi ve depresyonu büyük ölçüde geriledi. Ama hala onda çözemediğim bir şeyler var. İşte bugün artık ne yapıp edecek ve eskilere gitmeye çalışacağım. İlişkimiz eskiye göre çok daha iyi. Artık bana bir kadın gibi değil, dost gibi davranıyor. Ama eski Kenan olma sevdasından da vazgeçmiş değil. Onu kapıda gülerek karşılıyorum. Yine çok şık. Zaten onu tanıdığım günden beri bu konuda son derece titiz davranmaya devam ediyor. Çok da zevkli. Kaliteli ve pahalı şeyler giyiyor ve her zaman parfümün en etkilisini kullanıyor. Elinde çoğu zaman siyah deri bir evrak çantası var.
Bu çantada ne taşıyor acaba? Nasılsınız Kenan Bey? Fena değil. Eski sıkıntılarım azaldı ama hala eski Kenan olamadım. Keşke sizinle birlikte yepyeni bir Kenan yaratabilsek. Sıradan biri olmak istemiyorum ben. Biliyor musunuz? Aslında kimse sıradan değildir. Ben yıllardır bu meslekteyim. Şimdiye kadar hiç sıradan birini görmedim. Herkesin dünyası birbirinden öyle farklı, öyle ilginç ki. Doğa sürekli yeni sanat eserler yaratıyor. Siz de o sanat eserlerinden birisiniz. Bu sözlerim onu rahatlatıyor. Yüzüne gururlu bir gülümseme yayılıyor. Övülmeye, beğenilmeye, özel olduğunu hissetmeye ne çok ihtiyacı var bu adamın. Ancak bu eseri ben hala yeterince tanımıyorum. Hala eşinizi bile getirmediniz. Ne yapacaksınız eşimi? Ben zaten size gereken her şeyi anlatıyorum. Pek öyle sayılmaz. Nasıl bir aileniz vardı? Anneniz nasıl bir kadındı? Bana bunları hiç anlatmadınız. Annem mi? Annem muhteşem bir kadındı. Beni çok severdi. Buna sevmek de diyemeyiz. Adeta tapardı bana. Şanslı bir çocuk olarak doğurmuş beni. Pazar günü doğmuşum ben. İngiltere'de Sunday Babies derler. Pazar günü doğanlar şanslı olurmuş. Ama o benim kadar şanslı değildi. Nihayet geçmişiyle ilgili bir şeyler anlatacak. Sanırım onu bir sanat eserine benzetmem hoşuna gitti. Belki de annesinden söz etmeyi seviyor. Bir şey sormak yerine hiç konuşmadan devam etmesini bekliyorum. Çünkü en küçük bir tepkim onu durdurabilir. Daha önce gittiği doktorlar da geçmişini sormuş ama hiçbirini anlatmamış. Biraz düşündükten sonra devam ediyor. Sesi yavaş ve mahzun. Tanıştıklarında babam evliymiş. Uzun süre böyle devam etmiş ilişkileri. Annem hep bir çocuğu olsun istiyormuş. Bursa'da bir tezveren türbesi var. Oraya gider, adaklar adarmış. Sonradan o türbeyi birlikte sık sık ziyarete giderdik. Sonunda annem hamile kalmış. Babam biraz da mecburen evlenmiş annemle. Öteki kadın ayrılmayı bir türlü kabul etmemiş. Babam ayrılmayı kabul etmesi için neyi var, neyi yoksa ona vermiş. Zaten bir bankada memurmuş. Yani zengin biri değilmiş. Babamın ailesi kabul etmemiş annemi. Aslında ben çocukluğumla ilgili pek bir şey hatırlamıyorum. Babanı anlat deseniz de anlatamam. Bildiklerim annemin bana anlattıklarından ibaret. Yine de biraz düşünün isterseniz. Bazen beynimiz bize oyun oynar, hatırlamak istemediğimiz şeyleri derinlere saklar ama silmez.
Kaşlarını çatıp elini çenesinin altına koyarak dalıp gidiyor. Gerçekten bir şeyler bulmak ister gibi bir hali var. Sonra kendi kendine konuşur gibi mırıldanarak anlatmaya başlıyor. Babam hep durgun, asık suratlı ve hep neşesizdi. Arada bir neden bilmem annemle kavga ederlerdi. Öyle zamanlarda bana da kızardı. Babamın elinden beni hep annem kurtarırdı. Akşamlan camın önündeki koltuğa oturup gazete okurdu. Benimle pek ilgilenmezdi galiba. Bir de ben hastanede yatarken beni ziyarete gelişleri var. Galiba başımı okşardı o zaman. Yine susuyor. Demek çocukken hastaneye yattı. Neden acaba? Soru sormadan dinlemeliyim. Sessizlik uzuyor. Düşünürken kaşları giderek daha çok çatılıyor. Sanırım zihninin derinliklerinde gördükleri pek hoşuna gitmedi. Ben 2-3 yaşlarındayken annem hastalanmış. O dönemi de pek hatırlamıyorum. Hastaneye yatırmışlar kadıncağızı. Ben ortada kalınca babam beni de alıp babaannemlere yerleşmiş. Babaannemi çok iyi hatırlıyorum. Anneme hiç benzemezdi o. Suratsız, şişman ve çirkin bir kadındı. Galiba babam gibi o da beni pek sevmiyordu. Birkaç yıl orada yaşamışız. Ben o dönem sık sık hastalanmışım. İşte o hastalıklardan birinde beni de hastaneye yatırmışlar. Yine uzun bir sessizlik oluyor. Sonra başını aniden bana doğru çevirerek yüksek sesle konuşuyor. Bundan size anlatmak zorunda mıyım? Hem zaten çoğunu hatırlamıyorum bile. Böyle dese de eli yine çenesinin altına gidiyor, kaşlarını çatılıyor ve gözleri uzak bir yerlere takılıyor. Pandora'nın kutusu açıldı bir kere. İstemese de anlatacak. Yıllardır o kutuyu açmaması belki de o günlerde yaşadığı derin acılarla ilgili. Hepimizin iç dünyasında bir kenara saklanmış, açılacağı günü bekleyen böyle kapalı kutular vardır. O kutular kapalı da olsa kokusu hiç gitmez burnumuzdan. O kokunun nereden geldiğini bilmesek de bizi rahatsız etmeye devam eder. Ah Gülseren Hanım, ah çok kötü günlerdi onlar. Özellikle geceleri korkar, uykudan uyanır ve çığlık atardım. Aslında odada yalnız değildim. Demir karyolalarda benim gibi birçok çocuk yatardı ama gündüzleri çoğunun başında anneleri olurdu.
Ben yalnızdım. Babam her gün uğrar, şöyle bir başımı okşar, doktorlarla konuşup giderdi. Ben yalnızdım. Ah Kenan Bey ah, bunları neden daha önce anlatmadın? Annesinin bir anda ortadan kaybolması ilginç. Hastaneye yattı diyor ama süre çok uzun. Bugün çektiğin ıstırapların kökleri işte o günlerde saklı. Bir kadın tarafından terk edilmenin onu neden bu kadar kırdığını, yalnız kalmaktan neden bu kadar korktuğunu şimdi daha iyi anlıyorum. Keşke bunları sen de görebilsen. Bunları gördüğün için. Önce çokça üzülsen ama sonra küllerinden yeniden doğsan. Orada ne kadar yattığımı hatırlamıyorum. Doktorların her gün ağzıma soktukları soğuk demir çubuklar, hemşirelerin sabah akşam yaptığı, çok canımı yakan iğneler ve her gece düzenli olarak yatağı ıslatışlarım kalmış aklımda. Ben yatağı ıslatınca hemşireler buna çok kızar, koca oğlansın, utanmıyor musun her gece yatağı ıslatmaya derlerdi. Belki de biraz da onlara kızdığım için yapardım bunu. Geceleri çığlık atarak uyanınca da öfkeyle bakarlardı yüzüme. Sus, öteki çocukları da uyandıracaksın derlerdi. Aslında ben bunların çoğunu unuttum sanıyordum ama demek unutmamışım. Sanırım bunları ilk kez anlatıyor. Kendisinin bile hatırlamaya korktuğu şeyleri bir başkasına anlatmak, ağzından çıkanları bir kez de kulağıyla duymak, insana her zaman zor gelse de bir o kadar da faydalıdır. İnsanı hasta eden bir apse gibidir bunlar. Apse açılırken insanın nasıl canı yanarsa burada da böyle olur. O, yumuşak, çok farklı bir sesle anlatmaya devam ediyor. Yüzünde küçük bir çocuğun yalnızlığını ve çaresizliğini görüyorum. Geceleri koğuşun ışığını kapatırlardı. Sadece koridordan sızan ışık yansırdı içeri. Işıklar kapanınca hepimiz uyku vaktinin geldiğini anlardık ama hiçbirimiz uyuyamazdık. Konuşmadan öylece bakardık birbirimize. Kiminde sargılar vardı, kiminin kolunda serum. Hepimizin gözleri ölü gözü gibi donuktu. İçimizde en küçük olanı o gecelerden birinde öldü. O zaman ölümün ne olduğunu bilmiyordum. Önce o çocuğun yattığı demir karyolanın etrafına beyaz perdeler çekildi. Bütün doktor ve hemşireler başına toplandı. Önemli bir şey olduğunu anladık. İğne yapacaklar. Çocuk çok bağıracak, ağlayacak sandık ama ondan hiç ses çıkmadı.
Biraz sonra içeri bir sedye geldi, çocuğu onun üstüne yatırdılar. Üzerine de yine beyaz çarşaflar örtüp götürdüler. O gece onun yatağı boş kaldı. Sabaha kadar hepimiz o yatağa baktık. Ertesi gün onun yerine iri yarı, şişman bir çocuk geldi. Çok iri olmasına rağmen sesi incecikti ve hep ağlıyordu. Bu sefer de hep birlikte ona bakmaya başladık. Biz baktıkça önce daha çok ağladı, sonra da sustu. Bir daha bizim gibi sadece iğne yapılırken ağladı. Ne kadar hüzünlü. Anlatmaktan bu kadar korkmakta haklıymış. Bir çocuğun o yaşta hem de uzun süre hastanede yatması, onun hayatında hiç unutulmayacak bir travma etkisi yaratır. Üstelik o ara annesi de yanında yok. Belki de annesinin yokluğu yüzünden hastalandı. O yaşlarda anne yokluğu çocukların beden sağlıklarını ağır biçimde etkiler. Hatta yapılan araştırmalar, anneleri tarafından terk edilen çocukların sadece sık sık hastalanmakla kalmayıp büyümelerinin de durduğunu gösterir. Anne tarafından aniden terk edilmenin yarattığı ruhsal travmaya gelince onu anlatmaya kelimeler yetmez. Gündüzleri, öteki çocukların anneleri çocuklarına bol bol yiyecek, içecek getirir. Benim yanımda kimseyi göremeyince getirdiklerinden bana da verirlerdi ama ben yemezdim. Zaten o ara çok zayıflamıştım. Önceleri duyduğum korku azalmış, sanki ot gibi tepkisiz biri olmuştum. Sadece canım yanarsa bağırıyor, onun dışında sessiz ve tepkisiz yatıyordum. Canım hareket etmek, koşup oynamak da istemiyordu. Babam bana resimli kitaplar, boya kalemleri getiriyordu. Onlar başucumdaki dolabın üzerinde duruyor, elime bile almıyordum. Hemşireler arada bir beni ayağa kaldırıp yürütmeye çalışıyorlardı. Ama o kadar halsizdim ki bir an önce yatıp beyaz örtüyü başıma çekiyor. Onlar açmadıkça sanki onun altına saklanmak istiyordum. İşte bu kabus dolu günlerin birinde bir mucize oldu. Sözün burasında yüzü aydınlanıyor, kaşlarını çatmaktan vazgeçiyor ve başını bana doğru çevirerek anlatmaya devam ediyor. Annem geldi. Beni oradan kurtarmaya annem geldi.
Onu daha uzaktan görünce çığlıklar atarak ağlamaya başladım. Bir yandan birbirimize deli gibi sarılıyorduk. Bir yandan da annemi tırmalıyor, saçını çekiyordum. Ağlamamı bir türlü durduramadılar. Ziyaretçi saati bitip de annem giderken öyle çok bağırdım ki, sonunda hemşireler beni yatıştırabilmek için canımı çok acıtan bir iğne yapmak zorunda kaldılar. Yine de o gece bir uyudum, bir uyandım. Annem gelmiş ama yine gitmişti. Ertesi gün mutlaka geleceğini ve beni buradan kurtaracağını söylemişti. Ama artık ona inanmıyordum. Ya gelmezse diye sabaha kadar içim içimi yemişti. Ne uzun bir geceydi o. Ertesi gün annem geldi ve beni çıkardı. Derin bir nefes alıyor. Bir işkence odasından çıkmış gibi. Demek onu yine annesi kurtardı. Bu bana tedavinin ilk günlerindeki sözlerini hatırlatıyor, kurtarın beni. Birisi tarafından kurtarılmak hayatında önemli bir tema haline gelmiş. Bu sefer babaannemlere değil başka bir eve gittik. Sonra da babam geldi. Ama yine evde varlığıyla yokluğu belli değildi. O hep gazete okur, annem de odasına çekilip ağlardı. Ama eskisi gibi evde kavga gürültü olmuyordu. Şimdi düşünüyorum da benim annem de babam da o zamanlar çok mutsuzmuş. Demek ki ilk yıllarım bu mutsuz evde geçmiş benim. Sonra bir gün hastalandı babam. Annem onu hastaneye götürdü ve bir daha da gelmedi. Sanırım babası öldüğünde o çocukluğunun sonuna gelmiş. Baba kaybı için ne kötü bir yaş. Annem çok düşkündü bana. Kendine ait bir hayatı yoktu. Sadece ben vardım onun için. Çocukluğumda bu durum çok rahatsız ederdi beni. Herkes gibi sokağa çıkamaz, istediğim gibi koşamaz, oynayamazdım. Sırtıma ter bezleri koyar, üşütürüm diye camı açtırmaz, soğuk su içirmez, yemek yemezsem oturur ağlardı. Koca oğlan olana kadar beraber yattık. Gerçi o zamanlar ben de ondan ayrı yatmak istemezdim ya. Korkardım. Çocukluk işte. Düşündüklerim doğru. Anneyle ilişkileri pek sağlıklı değil.